Valla program hani derler ya su gibi aktı geçti, e, su gibi aktı geçti. E, sonuçta netice itibariyle gençlerin olduğu her yerde, e, netice itibariyle üniversite ortamının olduğu her yerde zaman su gibi akıp geçiyor. Ben de e, üniversitede bir akademik olarak e, öğretim görevliliği yapan biri olarak elbette ki öğrencilerle buluşmak çok keyifliydi bizim için. E, tabii ki bu radyo konsepti, özellikle hazırlanan bu konsepte diğer üniversitelerde olmayan aslında farklı bir konsepte ilerleyen bir iş. Çok değerli hocalarımızla e, bu e, özellikle e, sohbetleri gerçekleştiriyoruz. E, bugün de obeziteyi konuştuk. E, Türkiye'nin gerçekten kanayan yarasıydı obezite. Obezite ile ilgili hocamız da çok önemli şeyler söyledi. Gerçekten artık böyle e, çok dikkat etmemiz gereken günler içerisinden geçiyoruz. Dolayısıyla e, hem program etkili oldu, verimli oldu, hem de bugün öğrendiklerimiz herkese yarayacak. Kampüse zor sordun ama şöyle bir düşüneyim. iki bin bir yılında Yeditepe Üniversitesi'nden mezun olan bir kişi olarak e, nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım <laughs> diye bir eser var. E, bilir misiniz bilmiyorum ama bunu armağan etmiş olalım yani.